Arkadaşlar Gidiyohla'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok ama çok tehlikeli bir paraşüt atlama yapacağız. Tam yedi yüz elli metre yüksekliğinde. Şu an Alanya'ya doğru devam ediyoruz. Birazdan tepeye çıkacağız. Tepede görüşürüz. Hadi bakalım.
Birkaç adım yürü dediğimiz zaman yürüyüş yapacağız.
Tamam.
Ha, yok abi, gerek yok. Yürüyüş istikametimiz burası abi. Haberin olsun.
Tamam. Şurası mı?
Önce yürü, önce yürüyoruz.
Şura değil mi?
Sonra koşuyoruz.
Tamam.
Abi direnme. Koşuyoruz şimdi, tamam mı? Hop. Yaslan geriye doğru.
Yaslanmış.
İşte. Sol kolunu içeriye sok abi.
Şöyle hocam değil mi?
Evet. Hayır. Şu e, karabinadan.
Şöyle hocam.
Evet abi, harikasın. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda hocam.
Rahat. Aynen böyle dursun. Rahat ol ya. Tut.
Size bırak.
Tut abi, tut.
Kamera düşmesin de.
Düşmez, o bağlı.
Heh. Vay be hocam.
İyisin değil mi?
Hayatımda ilk defa böyle bir tecrübe yapıyordum.
<laughs>
Bizim sülaleden kimse yapmadı bunu.
Hadi ya.
Vallahi öyle. Bir tek yani öyle deli benim yani.
Ama rahat.
Vallahi.
Abi şu oturduğun koltuk evdeki koltuktan daha rahat olmalı. Değil mi?
Şu an öyleyim. Allah şükür.
Dostum burada. Çok güzel.
Arkadaşlar bunu da yaptık.
Yapmalıyız.
Aynen. Ee, paraşütümüz şu an havada. Ee, hocamın sayesinde de e, en iyi şekilde uçuşumuzu gerçekleştirdik. Biraz heyecanlı olursam da kusura bakmayın. Yani dilim damağım kurudu artık. Şu an bir dönüş gerçekleştiriyoruz. Vay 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 vay. Süperdi hocam. <laughs> Yani muhteşem ötesi. Bravo. Arkadaşlar hazır mıyız? Hadi bakalım. Action yapacakmış hoca.
Yok daha şimdi değil ya.
Vallahi.
Hava şartlarına göre hareket edeceğiz.
He.
Şöyle küçük bir şey deneyebiliriz değil mi? Ufaktan ha?
Vallahi yukarıdaki gibiyse sıkıntı yok hocam.
Yetme. <laughs>
Hocam. Vallahi.
Şöyle yukarıda tutalım abi kamerayı. Heh.
Bir daha yapıyoruz hocam.
Yok, bir dönüş yapacağız.
Ha.
Artık yavaş yavaş iniş alanına doğru geçeceğiz.
Tamam hocam.
Araya da birisi girmiş orada.
Hadi bakalım.
Abi ayağa kalkıyoruz, yürüyoruz deyince ayağa kalkacağız, yürüyüş yapacağız, tamam mı?
Hocam inşallah yürürüm.
Ayağa kalk. Hadi yürüyüş yap. İndir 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 indir. Arkada Mehmet olsun. Mehmet al abi.
Süperdi.
Evet.
Kendi kendine alıyor.
Alayım kamerayı.
Buyurun hocam.
Dostum nasıl uçuşumuz?
Süperdi hocam.
Her şey yolunda mı?
Vallahi bir daha olsa bir daha yaparım.
<laughs> Eyvallah. Beğendim, sevindim.
Vallahi.
Selamlar.
Selamlar. Mükemmeldi.